Merhabalar arkadaşlar, bugün Hello Neighbor serisine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Defne de yanımda bugün, Sema yok, yanımda Defne var. Başlayalım.
Arkadaşlar merhaba.
Bu kadar erken ulaşabileceğini düşünüyorum.
Otur. Otur.
Açıkçası ben de başkanım.
Tamam.
Ama Altay'dan bahsediyoruz.
Oyunumuz başlamasını bekliyoruz.
Geçmişini siz anlattınız. Kafayı bir şeye takınca sonuna kadar gidiyor.
Senin kafan neye takılı?
Hemen başladık arkadaşlar. Şimdi çantamızda bunlar vardı en son kaldığımız bölümde. Hemen bunlarla kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Şifre buluyorduk. Polis amcamız içeride herhalde. Polis amcamıza bir yakalanmadan bir geçelim hemen içeri.
Cesedin cesedinden çıkan son bulgular. Ölmeden önce çalışmış.
Şuradan bir bakmak istiyorum, polis amca içeride mi değil mi?
İlk önce sen mi fark ettin?
Evet. Özellikle benden önce cesede kimsenin dokunmamasını istedim.
Neslihan biraz daha açık olur musun?
Aman. Yukarı gitmeyin diyor.
Cesedin üstünden saç telleri çıktı. Bir kadına ait.
Kraliçe mi?
Aa, şey işareti var.
Arkadaşlar
Ne demek oluyor bu Neslihan?
bunların ikisini bulduk.
Saç telleri Selen'e ait başkanım.
Herhalde bunların ikisini de koymuşuz. Bulduk herhalde, koyduk.
Aynı şeyden mi düşünüyoruz?
Bunların ikisini de bulduk.
İhtimal sayısı birden fazla başkanım.
Bir oğlan kaldı herhalde.
Siz de fark etmişsinizdir.
Resimde oğlan vardı bir de.
Selen'in içimizdeki hain.
Ya burada bir şifre olması lazım ama bir bakayım.
Bir cevap buluyor. Biz
Şey anlamına geliyor. Mesela bunları renklerine göre mi koyacağız acaba?
patlatılan depodan kapsülleri
Ay.
Bir de öyle bir deneyelim.
kaçırabiliriz.
Kırmızıya aldım mesela. Kırmızı mı? Kırmızı aynen.
Anam duvarlarda ne yazıyor?
Ama bir diğer ihtimal daha var.
İşkencecisinden intikam almak için öldüren bir Selen'e inanmak zor.
Bir dakika dur ya.
İnşallah önümüze şey çıkmaz.
Ülkemizde her gördüğümde çok kötü olurdu. Ama o kadar uzak bir ihtimal gibi görünmüyor.
Ana bizim kayıp ilanımız var.
Duygusallığa gerek yok Neslihan.
Aa, bizim değil.
Bir işini bilirsin.
Selen'e duygusal davranmıyorum başkanım.
Altay'dan bahsediyorum.
Eğer Selen bir hainse Altay için büyük bir yıkım olur.
İçeride herhalde.
Bunu elbette düşündüm.
Biz kadim bir devletin köklü bir kurumuyuz. Bizde devlet önce her zaman devlet gelir.
Biri buraya koyduk diyelim. Pembe oluyor herhalde o.
Arkadaşlar.
Selen'in durumu ne olursa olsun ülkemizin çıkarına uymuyorsa gözümüzü bile kırpmadan Gereğini yaparız.
Çok güzel oldu.
2 9 oluyor herhalde. 2 9 3 yeşil 4 de 4.
Tamam.
O zaman 1 1 9 8 4.
Bilmediğim bir şey. Babanın katili değil. Daha kim bilir kaç tane çocuğun babasının.
Aynen.
Evet.
Ve anahtarı bulduk arkadaşlar şimdi.
Bravo. Hem de bunca acı çekmiş.
Arkadaşlar bir dakika, ben hemen geliyorum.
Evet. Öyle bir şansımız.
Şimdi anahtarı bulduk. Aha, polis amcamız geliyor içeri doğru.
Umarım yeterli bir açıklamam vardır Altay.
Polis amcamız gelme lütfen.
Bu gece sebep olduğun kaos bizim başımızı çok ağırtabilirdi.
Polis amca arıyor bir şeyler.
Ejder babamı öldürdü.
Polis amca mı?
Arkadaşlar geldim.
Sadece o değil.
Polis amcamız bizi bulamadı daha.
Anlamadım başkanım. Ejder sadece senin babanın katili değil.
Polis amcamız gidiyor ve
Daha kim bilir kaç tane çocuğun babasının katili. Ama şimdi onu bir kenara bırakalım.
gidemedi. Gidemedi daha.
Ejder bu ülkenin düşmanlarıyla işbirliği yapan biri. Hakkında ne biliyoruz?
Polis amca <laughs> hadi git artık.
Her şey.
Arkadaşlar ben bir gidip geliyorum ama.
Edindiğimiz istihbarata göre Ejder Kraliçe ile birlikte çalışıyor.
Polis amcamızın
Yani
gittiğini daha göremedik.
Geldim arkadaşlar.
elimizde.
Ay.
Neden benden sakladın?
Git artık.
Nefes nefese kaldım.
Cevabını Ejder'in evine basarak kendin verdin zaten.
Polis amcamız bir git artık.
Bu konudan uzak durmanı istiyoruz Altay. Çünkü kraliçeye yaklaşmak için elimizdeki her türlü koz kullanmak zorundayız.
Bu değil, bu değil, bunlar değil kesinlikle.
Bu süreç tamamlandığında Ejder babana yaptıklarının hesabını verecek.
Benim söndürsene o zaman. Düştüm yoluna.
Anlaşıldı.
Bu anahtar şeyin anahtarı olabilir mi acaba?
Anlaşıldı başkanım. Siz ne diyorsanız o.
Benimdir. Satılmazlık ilk başta.
Bu anahtar neyin arkadaşlar?
Ne sandın olacak değil. Ben keyfimden mi yapıyorum bunu?
Bir sus artık.
Sen masada oturabil diye yapıyorum. Beni bahane etme kardeşim. Beni bahane etme. Ben bunu istemedim.
Allah, polis amca.
Hayırdır Ferman? Ağzı kulaklarında. Dediğin gibi Altay'ı işliyoruz baba.
Polis amcamız gitti mi?
Hem de kaleyi içten fethederek. İyi tamam.
Bir anahtar bulduk ama bu
Taht kavgası.
anahtar ne işe yarıyor? Bu anahtar ne işe yarıyor bilmiyorum.
Bir öngörünüz var mı?
Görmeden bir şey söylemek yanıltıcı olabilir.
Arkadaşlar.
Ama
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya sabır ya. Polis amca elimizdeki her şeyi aldı. Anahtarı da oraya düşürdük.
Şirin o polis amca mıydı?
Aynen.
Başkanım, bir sorun mu var?
Ya bir çık da şu evden bir biz de bir girelim ya. Bir defol ya. Bir defol ya.
İçeride bir sıkıntı olduğunu düşünüyorsunuz.
Ödüm çıktı arkadaşlar.
Size çok önemli bir bilgi verdik ama siz zaten bu konu hakkında daha fazla Bir enformasyona da sahipsiniz. Hatta bir yere kadar da hareket planını çıkartmış bulunmaktasınız. Ve bunu da kimseyle paylaşmak istemiyorsunuz.
Peki Listin cesedinin üstünde bulduğum saçlar
Arkada Allah.
İçeriden birinden alacağım, değil mi?
Lan lan geliyor geliyor. Allah. Polis amca.
Sen.
Gel oğlum gel.
Nereye kadar?
Ya bir git.
Nasıl yani?
<laughs> Arkadaşlar yakalanmadık.
Polis. Hayırdır ya? Hayırdır.
Bu çok iyimser.
Nerede?
Polis amcaya bak sen.
Ama Neslihan Başkan'ın ettiği duruyor.
Dribbling attı yemin ediyorum.
Selen'in hain oldu.
Allah bahçesine girdik polis amcanın.
Şimdi bir daha deneyeceğim bir girmeyi.
Böyle bir şey olmasın, olamaz.
Şifre 1984'tü değil mi? Evet.
Şimdi üzerinde çalışıyoruz.
Merhaba polis amca, polis amca.
Çünkü eğer öyleyse edip seni kraliçeye götüreceğini
Polis amca.
<laughs> Polis amca evde
düşünüyorsun.
Bundan sonra konuşmadan anlaşalım isterseniz Uzay.
bir şeyler, ihbarlar arıyor.
Ne dersin? Yapma şunu.
Şu anahtarı bir alabilirsem her şeyi çözeceğim de anahtarı yine gitti, kaybettik.
Kafamı bizimle uğraşmak için ağzından
Anahtarı yine kaybettik.
Başkanım yani çok büyük.
Silahlarımızı da kaybettik.
Artık çok zor. Her şeyin içinden kadar hiçbir şey etmeyeceğiz.
Bu polis amca çıkmıyor, bir git artık.
O göz...
Anlaşıldı mı?
Aa,
Anlaşıldı.
Aynen, hadi bir git.
Biri var mı? Şimdilik
İçinde geziniyor evin ya.
Peki ne yapmayı düşünüyorsun ki?
Ne polismiş.
arkadan gelmez değil mi?
Bunun kadar söylemek ister misin?
Tabii ki.
Gelmez.
Hemen yakın takibe başlayacağız ama karşımızdakinin de bir ajan olduğunu düşünürsek bu epeyce zorlayacak bizi.
Ödüm çıkacak birazdan.
Ya bir sus artık.
Aynen öyle.
Tamam be.
Çok boş konuşuyorsun.
Belirleyeceğiz. Sonra da her gün onun
Ya yine mi, yeter be. Oo. <laughs>
Yanından geçti.
bilgisayarın ekranı üzerinden takip edebiliyor muyuz?
Hayırdır polis amca, gelsene.
Neyse.
Polis amca.
Böyle bir risk almak istemiyorum.
<laughs> Bahçede biraz kovalamaca.
O bilgisayarın başından kalktığı an bastığı her tuşu bilmek istiyorum.
Bir şey diyeceğim, yakalanırsan ne olacak?
Kaçacağım.
Kaç bak, kaç kaç kaç.
Polis amca. Polis amca.
İki takip başlasın Uzay.
Ya yapma, yakalanırsın.
Polis amca.
Eğer gerçekten böyle bir şey varsa
Polis amca bir geçmemize izin ver de.
aynen öyle.
Ne olacak yakalanırsan?
Bu yüzden periyodik olarak onu takip eden
Polis amca.
aynı kişinin iki kere Selen'i takip etmesi Eşyalarını aldığı her nefesi bilmek istiyorum.
Bekle oğlum, o şifreyi çözeceğim lan pis polis.
<laughs>
Özellikle temas ettiği herkesi biliyor olmamız lazım.
Yakalamaya geliyor değil mi?
Aynen.
Polis amca bir de önüne çıkarmış.
Alışveriş yaptığı yer, sokakta konuştuğu insanlar, hatta komşuları, arkadaşları.
Polis amca sana yardım etmek yerine seni kovalıyor. Farkında mısın? Hello Neighbor'ı bulmak için. Ay diyemedim, Hello Neighbor.
Aa, polis amca yeter be. Çocuğu. <laughs>
<laughs> Sinirlendi bir de.
Abi bu polis amcayla biz baş gelemeyeceğiz gibi. Anahtarı da bulduk.
Bir gitse de artık bir içeri girebilsek. Hani polis amca diyoruz da yeter be polis. Bize mi düşmansın oğlum?
Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum sabır ver.
Ben bir hemen bakıyorum arkadaşlar, bir dakika.
Ya yeter yeter be. Polis polis polis. Durmuyorum. Ağla polis amca. <laughs> Polis amca biraz sinirlendi bana.
Allah bismillah.
Polis amca peşimde kovalıyor da ben çatıya çıktım bu sefer. Çatıdan bir şeyler yapmayı deneyeceğim. Geçti, polis amca nerede? Polis amca. Amca, polis amca.
Artık bu yüzden demezsen.
Polis amca yeter be, gel artık.
Aptal falan aptal. Neyse. Bu iş burada bitmedi Korkut Bey. Yakında karşılaşacağız.
Polis amca. Polis amcayı bulamadık, yeter be. Polis amca bir çık artık şu odalardan da biz de bir girelim artık şu odaya. Polis amca bizi bıktırdı harbi bu sefer.
Selen'den haber var mı?
Var efendim. Korkut'u takibe başlamış.
Gitti mi? Yoksa içeride mi?
İlgimizi çekebilecek bir şey.
Henüz bir şey yok dedi. İzlemeye devam edecekmiş. Ama verdiği başka bilgiler var.
Polis amca nerede ya?
İyi, onları sonra anlatırsın. Kafamı topla.
Oğlum rahatça otursana.
Düşünmem gereken çok şey var.
Kurtlu musun?
Bende efendim makinist.
Ya otur. Yerinde duramıyor ya.
Hala ölmedi demeyeceksin herhalde.
Polis amca.
Teşkilat makinistin cesedi üzerinde otopsi çalışması başlatmış.
Ya bu polis amcanın harbi.
Vücudundan bir çip çıkarıyorlar.
Ne varmış içinde?
Aa, anahtar.
Henüz onlar da bilmiyor. İncelemeye başlamışlar.
Aldım.
Ama makinist böyle bir şey yaptıysa eğer
Aynen.
Anahtarla nereye açacağım?
Kendini garanti altına almıştır.
İşte ben.
Ya teşkilatın aktardı ya da
Yine yakalandık ya.
Ödüm çıktı.
hepimizi ipe götürecek bir plan yapıyordu.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi titriyorum.
silahlı yanık olsun istediğine göre.
Arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bilgileri hafızadan bahsettiğimizi hissettin herhalde.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.